Sanırım Azerbaycanlılar bizi sevmiyorlar. Türkiye'den gelen Türkleri sevmiyorlar. Son paylaşıma gelen yorumlar ise şöyle. Sizden çok farklı olarak bizde tehlikesiz bir hayat var. Ne gibi pislik varsa her bir ülkemize dışarıdan geldi ve sizlerden öğrenildi. Ekmeğimizi yiyip üzümüze ağ olanlar demiş. Türkiye Türkleri Azerbaycan'a gelmesin, uğursuz hayırsız milletsiniz demiş. Yok uzaktan iyiyiz gelmeyin demiş.
Azerbaycan'da izlenimimiz evet kötü ama buradaki yazan arkadaşlar belli ki Türkiye'deki Türklerle bir problem yaşamış. Aksi halde böyle bir yazı yazmazlar. Hepsi bizleri sever. Allah hepsinden de razı olsun. Ancak ve lakin buradaki görünen durum şu arkadaşlar. Mesela Müge Anlı, Didem Arslan gibi program yapan bazı arkadaşlar var. Bunların programı aynı zamanda Azerbaycan'ın televizyon kanallarında da yayınlanıyor. Şimdi adam <laughs> affedersin teyzesinin kızını kaçırmış. Tabii böyle kötü olayları görünce bizi Araplarla benzetiyorlar. Yani şaşırmadım ve Azerbaycan'da ulan Türkiye'nin ne kadar edepsiz hale geldiğini söylüyor. Haklı mı? Evet haklı. Bizi kötü gösteriyorlar. E, bu iyi bir şey değil. Biz Arap değiliz. Sadece Azerbaycan değil. Dışarıdaki ülkeler de bizi Arap'la aynı kıyaslamaya alıyorlar. Abi tamam elhamdülillah Müslümanız da yani bizim Araplarla ne uzaktan ne yakından hiçbir bağlantımız yok. Onların kültürüne adapte olan bazı adamlar var. Onlarla bizi bir tutmayın. Biz Türk'üz. Türklüğümüzden de asla hiçbir şekilde taviz vermeyiz. Türklüğümüzden de vazgeçmeyiz. Yani bunu herkes bilmesi lazım. Özellikle Azerbaycan kardeşlerim. Size gelen o kişiler bizimle uzaktan yakından alakamız yok. Sadece kimlikten ibarettir. Bizim Türklüğümüzde geleneğimizi örfümüze göre yaşarız. Yine Azerbaycan'dakiler neyse ki ben de Azerbaycan göçmeniyim. Her videoda da söylüyorum. Bilmeyenler oluyor, altına yazıyorlar. İşte ne bilirsin sen Azerbaycan'la ilgili. Mesela buradaki Azerbaycanlı kardeşimizin Türkiye'deki Türklerin birkaçıyla problem yaşamış belli. Yoksa bu olmaz. Yunus Emre'nin de güzel bir sözü var. Edebim el vermez. Edepsiz edene susmak en güzel şeydir. Edebi elden gidene. Onun için bizim ülkede çok edepsiz vardır. Başka bir ülkeye gidince misafir olduğunu unutuyorlar. Orada bizim vatan ama yine de misafirsin. Onun da bilincinde olmak gerekiyor bence.